Bismillah. H harfi uymaz. Kelimeler ve tabirler peyda etmesi, ortaya çıkması ve halis Türkçe olan binlerce kelimeleri kuşe-i nisyanda, nisyan köşesinde bırakıp elsine-i saireye, diğer dillere arz-ı iftikarla, onlara muhtaç kalmakla adeta bir elsine türlüsü, diller türlüsü haline geçmesi de elbette bir tedennidir, bir düşüştür, alçalmadır. Hulaseten diyebiliriz ki Şark Türkçesi telaffuzca ve sureti ifadece biraz daha kaba ve bizim Garp Türkçemiz ise çok daha zariftir. Lakin kaideten ve esasen Şark Türkçesi doğru ve bizimki ise galattır, hatadır. Arabi ve Farisi ile elsine-i ecnebiyeden, batı dillerinden aldığı kelimat, kelimeler ve ıstılahat, terimler sayesinde bizim Garp Türkçemiz, Batı Türkçemiz daha vasi ise de, daha geniş ise de sırf Türkçe kelimat ve tabirata gelince Çağatayca bizimkinden çok daha zengindir. Türkçenin Türkçenin bu iki büyük şubesini iyice tetkik ve mukayese ettiğimizde, tetkik incelemek, mukayese karşılaştırmak, şu hakikatlere vakıf oluruz. Evvela ikisinin de kavaid, kavaid-i sarfiye ve nahviyeleri, sarfiye kelime, nahviye cümle bilgisi diye biliyorum.
Esasen bir müşterek, bir ve müşterek olup, ortak olup beyinlerindeki, beyin burada aralarındaki fark, bunların ayrı ayrı iki lisan ad olunması, öyle sayılması mucip olacak, gerekli olacak derecede değildir. Bilakis bir lisan olduklarını ispat için en büyük delil iş bu kavaidi sarfiye ve nahviye ittihadıdır, birliğidir. Saniyen imla ve telaffuzca olan fark bertaraf edildikte, edildikte, edildiği zaman her ikisinin havi oldukları, içerdikleri, sahip oldukları kelimelerin sülüsasından, sülüsanından, üçte birinden ziyadesi, fazlası ikisi beyninde, arasında müşterektir, ortaktır. Ki bu da bir lisan olduklarını gösterir. Salisen, üçüncü olarak Çağatayca'da halis Türkçe olarak birçok kelimeler bulunur. Buluyoruz. Ki bugün İstanbul'da müstamel değil, kullanılmıyor, müstamel değil ise de cümlesi tamamı meçhul dahi olmayıp, bilinmez değil yani, meçhul dahi olmayıp bir takımı düne gelinceye kadar kullanıyordu, kullanılıyordu. Ve eski şuara ve üdebamızın, şuara, şuara şairlerin çoğulu, şairler demek, üdebamız da edebiyatçılarımız, asarında, eserlerinde bulunmayla lisanı edebimize dahildir. Edebi dilimize, edebi lisanımıza dahildir. Bir takımı da Anadolu'da el yevm, şimdi müstamel olup kullanılıp yalnız bir miktarları Osmanlılar tarafından hiç kullanılmayarak Çağatayca'ya mahsus kalmıştır. Ona has kalmıştır. Bunlardan da bazılarının bizim Türkçe'de ecnebiyeden yok, Türkçe'de müteradifleri yani benzerleri olduğu halde bazılarının mukabilleri olmayıp, karşılıkları olmayıp biz onların yerine Arabi'den, Farisi'den veya elsine-i ecnebiyeden, batı dillerinden müstear kelimeler, takma kelimeler kullanıyoruz. Bunların ise yabancılığı ve Çağatayca'dakilerin Türkçeliği müsellem olduğundan bunlara Çağatayca namını vermek hatadır. Bunlar halis ve safi Türkçe kelimelerdir ki bizce ihmal olunup unutulduğu halde şarktaki hemcinslerimiz tarafından yani Türkçenin beşiği ve mahalli aslisi, asıl yeri olan Türkistan'da hıfz olunmuştur, korunmuştur. Bunların bizce dahi mevki istimale kullanılarak, yerinde kullanılarak ihyasıyla, hayata kazandırılmasıyla lisanımızın bir kat daha kesbi vüs'at yani genişlik kazanması ve istina etmesi, zenginleşmesi her sahibi hamiyetin, her hamiyet sahibinin, her vatanperverin arzu edeceği bir iştir. Rabıan, dördüncü olarak bizim Garp Türkçemizde, Batı Türkçemizde şarktaki hemcinslerimizin anlamadıkları birçok kelimeler mevcuttur ki bunların ekseri, çoğu elsine-i ecnebiyeden, batı dillerinden müsteardır. Gelmiştir. Oradan takma gelmiştir. Oradan alınmıştır. Ve bazıları tekellümde, konuşmada müstamel kullanılan lugat, lugati müvellededendir. Lisanımızın bu vecihle, bu yönüyle teşettüt ve teferrukuna, ayrışmasına, ayrılmasına, farklılaşmasına sebep olan hal ise yukarıda dediğimiz gibi mükemmel ve kâffeyi cami bir kamusu ve mazbut, zapt edilen bir sarf ve nahvi olmamasıdır. En garibi şurası ki havi oldukları, içerdikleri kelimelerin yüzde sekseni asla lisanımızda kullanılmayan ve kullanılmasına da ihtiyaç olmayan lügat kitaplarına Lügat-ı Osmaniye namı verilmiştir. De sırf Türkçe kelimelerin zapt ve tefsiri açıklaması malumu ilam, bilineni ilan etmek kabilinden ad edilerek, sayılarak lüzumsuz ve faydasız addolunmuştur. Bu fikirde bulunanlara karşı denilebilir ki, her kavim kendi lisanının lügatlerini zapt ve tefsire muhtaç olsaydı, olmasaydı, olmayaydı herhalde. Sarf-ı Arabi'den Arabiye, sırf Arabi'den Arabiye, müfesser kamuslar, açıklanmış sözlükler, sahhahlar, laablar, lisanül Araplar, muhitül muhitler, Farisi'den Farisiye bürhanlar, ferhenkler, Fransızcadan Fransızcaya Beşreller, yanlış okumuş olabilirim burayı. Laruslar, litreler vücuda gelmezdi. Her lisanın her lisanın buradayız. Her lisanın en mükemmel ve en mufassal özet lügat kitabı yine o lisanda o lisanda ve o lisanla mütekellim olanlar tarafından zapt ve tedvin olunduğu halde biz neden bütün alemden müstesna, bütün dünyadan farklı olarak lisanımızın bir lügat kitabı ihtiyacından müstağni olalım. Bundan geri kalalım, bundan azade olalım yani. Lakin şuradayız. Memleketimizde ulûm ve maarif, yani ilimler ve eğitim terakki ve taammüm ettikçe, terakki yükselme, taammum genelleşme. Akıbet bu hakikat dahi anlaşılıp anlaşılıp lisanımızın mükemmel bir kamusuna olan ihtiyacımız maariften bihakkın hakkıyla behredar olan behredar olan anlamını bilemedim şu an. Behredar olan, e, bulanlar yazarsa yorumlara sevinirim. Olan evladı vatan tarafından arzu olunma.